Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Van'daydı. Çeşitli programlara katılmak üzere Van'a gelen Erdoğan vatandaşlara hitap etti. Erdoğan'ın programına katılan çocuklar ise sevgisini gözyaşlarıyla anlattı.
Ya ben sizi çok seviyorum.
Van'a gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programına katılan çocuklar sevgilerini gözyaşlarıyla anlattı.
Yakından görmek. Sizi çok seviyorum.
Çeşitli programlara katılmak üzere Van'a gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beşyol Meydanı'nda toplu açılış programına katıldı. Burada halka hitap eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha sonra açılış kurdelesini kesti. Kurdele kesimi sırasında üç kız çocuğu da Cumhurbaşkanı Erdoğan ile konuşma fırsatı buldu.
Ya ben sizi çok seviyorum.
Cumhurbaşkanına sarılan Ayşegül Oflas isimli kız çocuğu mutluluktan gözyaşlarına hakim olamadı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına gidemeyen başka bir kız çocuğu ise dakikalarca onu bekledi ve yanına gidemediği için çok üzüldüğünü söyledi.
Ama içeri atlayamazsın.
Niye?
Sen nasıl geçeceksin? Korumaları var.
Her çocukları çağırdı, yanına beni çağırmadı.
Burada dur, tamam. Tamam mı?